Bugün ince askılı body kalıbı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Dik açımı her zamanki gibi hazırladım. İlk başlayacağım nokta yaka açıklığım. Bunda ön ve arka yaka açıklığım ayrı ayrı var. Hem ön yaka açıklığım hem de arka yaka açıklığım ayrı ayrı var. Hemen ilk önce ön yaka açıklığımdan başlıyorum. 21 santim, yarısını alıyorum 10,5. Biliyorsunuz 1/2 çalışıyoruz. 10,5. Şuraya minik bir dik açı oluşturuyorum. Hemen ön yaka düşüklüğümü ayarlıyorum. Ön yaka düşüklüğüm 6 santim. Buna da minik bir dik açı oluşturuyorum. Bu hattı birleştiriyorum. Evet, birleştirdim. Şimdi arka yaka açıklığımı belirlemek istiyorum. Ama bunda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bundan bir santim yukarı, hatta 2 santim yukarı çıkacağım arkadaşlar. Bunun sebebi kol evi aralarındaki farklılık. Onu da birazdan ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu hat üzerinden arka yaka açıklığımı, yani 22 yarısı 11 santim ayarlıyorum. Dik açımı oluşturuyorum. Evet. Arka yaka düşüklüğümü yapıyorum. Yine bu hat üzerinden belirliyorum. Arka yaka hat üzerinden kaç? 5 santim. 5 santim buradan iniyorum. Şimdi arkadaşlar arka yaka düşüklüğüm ile arka yaka açıklığı hattımı birleştiriyorum. Geliyorum. Şöyle bir şuraya bir dik açı alayım. Kavisimi kolaylaştırsın. Şöyle olabildiğince hoş. Şöyle deneyeyim. Evet, daha iyi oldu. Evet, arka yaka açıklığım, ön yaka açıklığım birleştirdim. Şimdi kol evlerine geçiyorum. Geldim. Önce şu hat üzerinden göğsümü belirliyorum. Göğsüm kaç? 35 santim. Yarısı 17,5. Şöyle bir işaret aldım. Yine buradan da alıyorum. 17,5 santim. Hattımı belirliyorum. Şimdi bize burası göğüs hattı arkadaşlar. Göğsün 1/2'si. Bizim şimdi şöyle bir ölçümüz var. Kol evi düz ölçü. Yani kol evin şu ön yaka kısmından kol altına kadar olan bir kısım var. Şurası. Buradan ölçüyü yakalıyoruz. 10,5 santim. Geliyorum. Bakın ön yaka açıklığından ayarlıyorum arkadaşlar. Ön yaka açıklığından 10,5'u burada buluyorum. İşaretimi koyuyorum. Hemen minik bir dikaç oluşturuyorum.
Oluşturdum. Şimdi buradan hemen hadi gelin ön kol evimi, ön yaka açıklığımı ve göğüs hattımı tatlı bir kavisle birleştiriyorum. Şimdi burada kontrol etmem gereken ne var? Burada bir ön yaka, özür dilerim, ön kol evi kavis ölçümüz var 11 santim. Şimdi yaptığımız bu kavis 11 santim geliyor mu? Hemen ona bakalım. Evet, bakın geliyor. Evet, şimdi ne yapacağız? Arka kavisi ölçüsü, arka kol evi kavisi ölçüsünü 13 santim. Bunu oluşturacağız. Arka yaka açıklığı ve göğüs hattını yine güzel bir kavisle birleştiriyorum. Evet, burada ne yapıyorum? Arka kol evi kavis ölçümü kontrol ediyorum. Kaçmış? 13 santim. Bakıyoruz. 12,5. Ne yaparım? Bunu biraz kavisini derinleştireyim. Arkadaşlar. Şu kavisiyle biraz oynayıp 13 santimi yakalarım. Yani yarım santim fark olur mu? Olur. Yani isteyen öyle bırakabilir. Şöyle geleyim. Daha derin bir kavis oluşturup şöyle. Eliniz alışkınsa elinizle de yapabilirsiniz. Evet, hemen bakıyorum. Evet, bakın. Hemen ufak bir oynamayla ölçümüz geliyor. 13 santim. Geliyorum şimdi nereye? Bel hattına. Bel ölçüm. Bakıyoruz, bel kol altından 15 santim aşağıya diyor arkadaşlar. Artık kol altımız neresi? Burası. Yani burası ürünümüzün neresi? Artık şurası. Buradan aşağıya 15 santim. Burası bel hattımızı belirliyoruz. Geldik. Bel hattımızı 15 santimde işareti koyduk. Şimdi burayı yine bir dik açıyla karşı tarafa birleştiriyorum. Ne yapacağım? Burada belimi ayarlayacağım. Bel kaç santim? 30 santim. Yarısı 15. Hemen geliyoruz. Burada 15 santim bir işareti koyuyoruz. Ve minik dik açımızı oluşturuyoruz. Şimdi hiç durmadan ne yapalım? Boyumuzu da ayarlayalım. Geldim. Boy ve eteği ayarlayalım arkadaşlar. Ön boy. Ön boy 45 santim. 45 santim şuradan arkadaşlar. Buraya apex de deniliyor. Ön apex'ten ürünün boyu 45 santim. Ayarlıyoruz. Bu hat aynı biliyorsunuz. 45 santim çiziyorum.
Dik açımızı, hatta ben bunu bir 5 santimde aşağı ineceğim arkadaşlar. Açım kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Bir 5 santim daha ineyim. Ürünün boyu 50 santim olsun. Bazen açım kurtarmıyor arkadaşlar. O yüzden ölçüleri azaltabiliyorum. Ama bunda görünüyor. O yüzden yapabilirim. Evet, geldim. Şimdi boyumu da ayarladım. Ne yapıyorum? Etek ölçümü belirliyorum. 35 santim yani 17,5. Göğsüm de genelde aynıdır. Hattımı belirliyorum. Dikişimi ayarlıyorum. Evet. Burada önde şöyle bir santim balans yapacağım. Genelde yaparım. Göbek kaldırma payı gibi düşünün bunu. Ne yapıyorum? Ön boy için eteği, etek ve yan hattı birleştiriyorum. Birleştirdik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Göğüs, bel, bel, etek hattını birleştireceğiz. Ben şöyle elimle geçiş yapmak istiyorum. Bazen cetveller istediğim kavisi veremeyebiliyor. Önce kavis yapıp sonra bunları cetvelle deniyorum. Yani oluyor mu olmuyor mu? Evet, şöyle. Yani kendiniz yaptıkça eliniz alışacak. Bir zaman sonra zaten oturuyor. Şöyle kavisimi de belirgin hale getiriyorum. Evet. Ne yaptık? Ön, arka, ön, arka bazımızı oluşturduk. Ön, arka, baz. Ne yapalım şimdi? Hadi bir dikiş payı alalım. Şöyle ön bedenin kopyasını aldım. Dikiş paylarını belirledim. Arkayı da yapalım. Şöyle arkayı da aldım arkadaşlar. Hadi gelin bunları bir keselim. Evet. Kopyalarımızı aldık. Şöyle bel çıtımızın yerlerini belirleyelim. Niye koyuyoruz bel çıtlarını arkadaşlar? Ön ve arka çatım yapılırken diyeceğiz ki bu çıtı bu çıta getirin. Arka kumaş katı açıldı. Ön kumaş katı açıldı. Diyeceğiz ki bunu dikerken böyle falan kaydırmayın. Tam bu çıt başlangıç noktası burası burası derken dikip güzelce tam oturtturmaları için bir kayma olmasın diye. Ön, arka bazımız.
Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Farkındaysanız dikiş payını yaka çevresine ve kol evine vermedik. Sadece yanlara ve etek ucuna verdik. Sebebi şu, modelimizde arkadaşlar farkındaysanız yakada, kol evinde ve askılarında kendi kumaşından biye var. Yani bu kaplama biye oluyor arkadaşlar. Yani şu ürünü şöyle şöyle düşünün. Şu şekilde kaplanıyor. Yani bunu dikim tekniği bilen arkadaşlar çok daha iyi anlayacaklar ne demek istediğimi. Ama burayı biye değil de astar kumaşı yapacak olsaydık buralara da dikiş payı verecektik. Ama bizim modelimiz biyeden olduğu için dikiş payı vermedik. Hazır biyeler falan da satılıyor. Hazır biyeyle de yapılabilir. Ama bu modelde kendi kumaşından yapılmış. Bu videomuz da bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.